Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Gül Beşlisi geldi. İkizler Burcu yarışma kartı geldi. Birileriyle sürekli yarış halinde olacaksınız. Belki de iş koşturması, rakiplerinizle yarışacaksınız. Aşk konusunda zamanla yarışacaksınız. Hep bir yarış, hep bir hızlı telaşla geçecek bir Ocak ayı. iki bin yirmi ikiye gireceksiniz. Kanatların onlusu var, zorluklar var. Bu zorlukları aşma çabasında dediğim gibi yarışarak zorlukların üstesinden geleceksiniz. Gül yedilisi. Cesaretinizi konuşturacaksınız. Savaş arabası, sorunları belirliyorsunuz. Artık belirlediğiniz statüde hareket edeceksiniz. Ama başarılı bir zaman. Savaş arabası aynı zamanda başarının anahtarı diyor. Kanatların ikilisi geldi. Dengeli ve ılımlı davranma. Dengeli ve ılımlı zamanlar sizi bekliyor. Dengeli ve ılımlı davranışlarda göreceksiniz burada. Güneş onlusu koruma var. Ee, belki biraz daha koruyucu olabilirsiniz. Koruma içgüdünüz fazla çalışabilir ve sizi de koruma altına alabilirler. Ee, melekler tarafından da, Yüce Rabbim tarafından da dualarla belki de korunuyorsunuz. Bunu da unutmayın. Koruma aynı zamanda korunmak anlamına geliyor siz ve sevdikleriniz. Yargı kartı geldi. Perfe-, perspektif, yani olaylara bir bakış kartı. Ee, belki de duygularınızı yargılayacaksınız, kendinizde muhakeme yapacaksınız ve artık ne istediğine karar vereceksiniz. Çünkü vahşi kartı geldi, tamamlanma, bir tamamlanma enerjisi. Artık evlilik ve tamamlanma. Belki de yeni evlisiniz, bir bebekle tamamlanma. Artık ne istediğinize karar vereceksiniz. Bir tamamlanma enerjisine giriyorsunuz. Güneş kartı geldi. Destek e, alma, aynı zamanda sıkıntıların bitmesi, aydınlığın gelmesi geldi. Çok dikkat edin, şeytan kartı da var burada. Sizi baştan çıkarmaya da çalışabilirler e, açıkçası ve sizi e, baştan çıkararak, e, cazibeni kullanarak sizleri kendinize çekmek isteyen işte profesyonel e, belki dişiler var, e, İkizler Burcu. Erkeklere de dişiler, dişillere de erkekler gelecek cazibeli. Adalet, adaletin yerini bulacağı, gerçeklerin ortaya çıkacağı bir Ocak ayı. Eğer bir haksızlığa uğradıysanız ya da mahkemelik durumlarınız varsa gerçek ortaya çıkacak ve bir konuda adaletsizliğe uğradıysanız iş kaybına, E, o işi elde edeceksiniz. Adalet yerini bulacak. Hakkaniyetle hakkınıza, emeklerinize kavuşacaksınız Ocak ayında. Adalet kartınız geldi. Yarışarak rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Adalet yerine geliyor İkizler Burcu. Aynı zamanda aşkta da doruk noktasını buluyorsunuz. Artık netleştireceksiniz kararınızı. Ne istiyorsanız o yönde hareket edeceksiniz. Ve yolunuzdan kimsenin sizi döndürmesine de izin vermeyeceksiniz. Ee, bunu da böyle gördük. Bakalım. Evet, şimdi çekelim sizin de kartlarınızı. Neler var görelim efendim. Hiç sormuyorum, hemen çekiyorum böyle çabuk çabuk yardımcı kartlarımızı. Bakalım. Sizin de ay kartınızla başladık. Sakın gururunuzun yoluna girmesine izin vermeyin. Çünkü gururun yoluna girmesine izin verirseniz e, belki sevdiğinizle birleşemeyeceksiniz, affedemeyeceksiniz, tekrar bir araya gelemeyeceksiniz. Ve gurur yaparsanız da çok gurur, aşırı gurur e, bazen bir işi kaybetmenize neden olabilir. Ya işte ben bunu böyle yaparım, şöyle yaparım, tek başıma da giderim demeyin. Çünkü zorluklarla bazen tek başına mücadele etmek olmuyor. Kendinizi özgür bırakın. Hayatınızın kontrolünü eline almanın zamanı. Birbirinizi tanımak, en içteki benliğinizi birbirinize açtıkça bağınız güçleniyor dedi. Görkemli krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol ve barış ve kavuşma geldi. Bakın, sevdiklerinizle barışma, kavuşma, e, barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de istersen mutluluk olur dedi. Toprak kralı geldi. Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması. Sözleşmeler var hayatınızda. Bu enerjidesiniz ve kalp tutan kadın var. İkizler Burcu erkeği. Kalbi sevgi dolu bir kadın hayatınıza geliyor. Ee, İkizler Burcu kadını da toprak grubu bir erkek hayatınıza geliyor. Kapınızı tıp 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 yapacak. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte dedi. Açıkçası burada bilgelik kartı var. İçindeki bilgeliği, bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan tarafın parçan doğru yolu biliyor dedi burada. Görebilirsiniz. Ve gizem meleği, gizlilik, sırlar, gizleme var. Bir şeyler sizden gizlenmiş olabilir ama bunları öğreneceksiniz.
Ya da sizin sırlarınız var İkizler Burcu. Bunu açmak istemeyeceksiniz. Ama bakın evlilik kartı geldi. Dediğim gibi artık bağlanma, evlenme, evliliğe adım atma, çoluk çocuk sahibi olmayı isteme var. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Ee, beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirsin. Ve mutlu günlerinde size eşlik etmesine izin verebilirsiniz. Sizler de sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği e, mutluluk, neşe, e, minnet olsun diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum efendim. Hoşça kalın, şen kalın.